Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pazar günü reyting sonuçlarına geçmeden önce bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, Bereketli Topraklar dün final sezonuyla, final bölümüyle ekrana gelmişti. E, reytinglerinde halen düşüş var. Yani final olmasına rağmen bir otuz iki, sıfır seksen beş, bir sıfır iki ile bildiğiniz hani çok kötü bir oran elde etmiş. Kanal yedinin dizileri bile bu kadar düşük reyting elde etmiyor ki e, başrollerinde sevilen oyuncular olmasına rağmen demek ki neymiş? E, böyle diziye böyle gidip de ha bilindik yüzler koyarsan olacağı bu yani. Önemli olan hikayenin senaryosu. Bakın Taşacak Bu Deniz'e. Yani bildiğiniz hani hepsi geçmişte yaptığı projelerle gündeme gelmişti. Hiçbiri e, şeye gelme, Ava Yaman gibi mesela. Hiçbirimiz onu tanımıyorduk bile, Taşacak Bu Deniz'de tanıdık hepimiz. Ama bakın nasıl reytingler aldı. Neyse, Çarpıntı iki seksen yedi, bir altmış bir, iki otuz altı. Bunu da söylemek gerekirse bu mesela Kerem Bürsin, Lizge Cömert gibi bilindik başrol olmasına rağmen bakın arkadaşlar ilk başta dört bandından başladı. Fakat çıktığı günden beri on iki bölümdür hiçbir türlü beklenen artışı yakalamadı. Tam tersi hep düşüşe geçti. Sahtekarlar arkadaşlar bildiğiniz kendini toparladı diyebiliriz. Güvenli bölgeye çekmiş kendini. beş sıfır beş, dört kırk, beş on beş ile bildiğiniz tüm kategorilerde yüksek oran elde etmiş. Teşkilat ise yedi yirmi sekiz, altı sıfır dört, altı doksan beş ile hala zirvede. Yani pazar gününün vazgeçilmezi diyebiliriz teşkilat için. Yani zirvede daha söyleyecek pek bir şey yok zaten. Reytingler kendini gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu tarz